Vadi'ül Eman'da idim, Adı Yaman diyorlar ya. Her şeyi tahrif ettikleri gibi adları da tahrif ettiler. Ben Vadi'ül Eman diyeyim aslına irca edeyim. Yani Eman Vadisi'nde idim. Eman Vadisi aslında Eman Vadisi Mekke'nin Kabe'nin Vadisi değil mi? Emin belde. Beldeyi amine. Öyle tabii ki. Kur'an onu öyle tebcil etmiş. Fakat ta Adıyaman Hısn-ı Mansur niye Vadiul Eman olmuş? Emin beldenin nurundan bir parça oraya da düşerse orada emin olur. Dün Safan bin Muattal Es-Sülemi'yi de ziyaret ettim. Bir parça hastuhal ettik, konuştuk. E tabi o hal diliyle konuştu. Ben de kal diliyle. Yani neden ölmez ölmeyenler? Şehitler ve şahitler niye ölmez? Onu bir kez daha gördüm. Üstünden yüzlerce yıl geçse. Allah uğruna adanmış bir hayatın bu dünyadaki ödülü nedir onu bir kez daha gördüm. Burada da görüyoruz değil mi? Eba Eyyub el-Ensari ile. Bu bir sahabi biliyorsunuz ifk hadisesinde Hz. Aişe ile iftira edilen iki kişiden biri. Biri Hz. Aişe, biri de Saffan bin Muatta. Orada, Vadi'ul Eman'da. Allah Allah, biliyor muydunuz? Veya çok azınız biliyordur. Orada metfun, makam falan değil, bizzat kalıyor. Ne geziyor orada? Ne işi var bu zatın orada? Yerinde duramamış mı? Takatmış, binlerce kilometre yürümüş. O günün şartlarında. Dağ, vadi, dere, tepe, deniz, ırmak demeden gelmiş. <laughs> ne işi var? <laughs> Hısn-ı Mansur, Adıyaman eski kalesi, Hısn-ı Hadid, Demir kale, Hısn-ı Mer'e, kadın kale, ve Sümeysat Samsat, Samosat'a oraları iffet etmişler gelmişler tek başına gelmedi bir orduyla geldi bir ordunun kol komutanıydı dolayısıyla orada aslında meçhul çok sahabi var bunlar kalmışlar birkaç tanesi daha beliriyor 10 bin sahabi Mekke ve Medine ve Hicaz'da metfun saymışlar. 140 bin diyenler var. Ben bunu 100 indireyim. Çeşitli mülahazalarla. 10 bini bölgede 90 bini yok. 90 bini nerede bu? Evet. İşte size aşk. İşte size Peygamberi sevmek. İşte size Resulü sevmek. Ondan sonra Nemrut'a çıktım. Aslında oraya Nemrut Dağı denmesinin ve o bölgeye hakim olan Komma Gene Krallığına da Nemrut Devleti denmesi Müslüman hafızasında Nemrud'u çağrıştırdığı için bir kinaya gibi geldi bana. Çünkü Nemrud milattan önce 2000 yıllarında bugünkü Irak'ta kurulmuş olan Ur uygarlığının ve ondan önceki uygarlığın, ondan sonraki Sümer uygarlığının devamı ne dediğimiz aslında Müslüman aklının bu adla andığı Uygarlık o. Bu çok uzun. 2000 yıl sonra Komagene Krallığı bölgedeki. 2000 yıl var Hz İbrahim'le Komagene Krallığı'nın büyük kralı arasında. Dolayısıyla nemruda Nemrut denmesi Nemrutlar hep birbirine benzer. Zaten Nemrut da cins isimdir. Özel isim değil. Firavun da cins isimdir. Özel isim değil. Yani Nemrutlar, Firavunlar hep birbirine benzer. Müslüman aklının aslında bir yönetimi sıfatlarından yola çıkarak bu da bunlardan. Peki Müslüman aklı bu da bunlardan derken neyi esas almış? Ne burada çıkanlarınız varsa bilirler. Bölgedeki en sivri ve en yüksek dağ. Gerçekten haşmetli. Komagene kralı oraya batı ve doğu terasları olmak üzere putlarını yaptırmış. Özellikle o bölgenin Pers ve Yunan arasında kalan hem Pers'ten etkilenmiş eski Pers İran'dan hem de Yunan'dan etkilenmiş bir bölge olduğunu da gösteriyor. Çünkü Yunan tanrıları var. Zeus var, Apollo var, Hermes var. Toprak tanrısı diye biliren, orman tanrısı diye bilinen aslan var, kartal var. <laughs> ve tabi Komagene kralı var. Bunların heykellerini yaptırmış. iki terasada. İki terasa yaptırması sebepsiz değil, güneşin doğuşu ve batışını izliyorlar. Ha, aslında yeryüzünde hangi imarlık faaliyeti varsa mimari faaliyet orada bir inanç görürsünüz. Yani inancın sahtesi bile bakın inançsızlıktan işte. Yani burada bunu da görüyoruz. İnancın olmadığı yerde insanlar bir şeye katlanmıyorlar. Bir şeye katlanıyorlarsa bir inanç var orada. Ha, yani batıl, sahte, şirk, küfür, putperestlik o ayrı mesele. Ama ben bir şeyi karşılaştırdım biliyor musunuz? Haremlerle ehramları karşılaştırdım. Biliyorsunuz Firavunların ehramı Mısır'da. Piramitler. Piramitleri eğer Keops'u görmüş olanınız varsa yaklaşık bildiğim kadarıyla 3 milyon taştan oluşan her biri de 3 tonluk. Doğru mu Musa? Evet. 3 tonluk. Bu yapıyı yapmak için yaklaşık 100 bin köle çalıştırıldı ve bu yapı boyunca da 30 küsür bini öldü. Ondan sonra bunların hepsinin öldürüldüğü rivayeti de var. Dehşet bir insan kıyma makinası. Oradaki öyle. Zikuratlar zaten benzer bir piramit modelidir. Onun için tümülüsler de öyle. Buradaki tümülüs, Anadolu'daki höyükler var ya, onlar küçük firavunların piramitleridir, höyükler. Bölge pir firavunların, bölge nemrutlarının höyükler. Her höyüğün içinde mezar olur. Mezarın içinde de o bölgenin bölge küçük firavunu, küçük nemrutu, yanında tası, altınları, takıları, incileri, mercanları ve efendim e, ne nesi varsa yeryüzünde biriktirdiği. Şuna bakınız, güç ve ihtişamını yanına taşıyor. Ve bu höyükleri yaptırmak da kolay bir şey değil. Suni bir tepe, suni bir dağ yapıyorsunuz. İşte bu Nemrut bu suni dağı dağın üstüne yapıyor. Nemrut Dağı'nın tepesine bir höyük yapıyor. Mezarını oraya kuruyor. Bunun ilk bakışta açıklaması güneş tanrısı Ra'ya yakın olmak istemesi diye geldi bana. Ben öyle açıkladım. Yani bir kere tanrıya yer biçince ona yakın. Peki niye yakın olmak istiyor? Aslında bunun üzerinden güç devşiriyor. Krallar tanrılara yakın olanlardır. Dolayısıyla yarı tanrıdır. İnsanlar onlara itaat etmek boynunuza boştur. Yani zulmetme hakkı vardır.